Suda boğulmak üzere olan birisini gördüğünüz zaman suda yüzerek kurtarma konusunda eğitiminiz yoksa ip, can simidi gibi suda batmayan cisimleri kullanarak boğulan kişiye yardımcı olmaya çalışın. Boğulan kişi sahile geldiğinde öncelikli olarak her iki omzundan sertçe sarsarak iyi misin diye sorun. Yanıt alırsanız kişinin solunumu vardır. Kişiyi yan yatırın. Kazazedenin başından ambulans gelene kadar ayrılmayın. Solunumunu takip edin. Eğer ki size yanıt vermezse bilinç kontrolünden sonra yapmanız gereken ilk şey kişinin ağız içerisini temizlemek. Ağız içerisindeki takma diş varsa çıkartmak ya da yabancı cismi dışarı atmak. Sonrasında baş çene pozisyonunu vermek, ardından iki kurtarıcı solunumla kişinin hayata tutunmasını sağlamak en büyük önceliğimiz. Boğulan kişinin akciğerlerindeki suyu boşaltmak için baş aşağı kesinlikle sallamayın. Zira gelen su kişinin akciğerlerinden değil midesinden gelir. Etkili ve doğru ilk yardım uygulaması yapabilmek için İl Sağlık Müdürlüklerinin yetkilendirmiş olduğu ilk yardım eğitim merkezlerinden eğitim almalısınız.